Bizim nasıl uykumuz geliyor mesela hiç düşündünüz mü? Burada en önemli mekanizmalardan bir tanesi melatonin hormonu. Yani biraz da bir terimler orada işte suprakiyazmatik nükleusa gidip bağlanır falan gibi şeylerle daha da komplike hale getirebilirim ama hiç onlardan bahsetmeyeceğim. Ben işte birine melatonin vereyim, hemen uyutayım. O her zaman mümkün olmuyor. Neden? Çünkü
Bugün ilk defa Hakkı
Sıfırlandı.
sıfırlandı.
<laughs>
<laughs> İlk saatini esasında sıfırladı.
Ya valla efsane bir şeydi.
Melatoninle nasıl gitti seyahat?
Yolculuğun yedi saatini hatırlamıyorum ve jet lag an itibariyle bitmiştir yani.
Bir şey söyleyeyim sen.
Jet lag'i iki günde atlatmış olduk. Ben normalde bir hafta atlatamadığım şeyler jet lag var yani. Vegas'a gittiğimde özellikle bir hafta on gün süresince sürekli uykusuz gezmiştim. İnanılmaz işkence bir şeydi.
Jet lag'i atlatmak gittiğin gün kadar günde olurmuş. Yani mesela bir hafta geldiyseniz o jet lag'i İstanbul'da toparlamak yine yedi gün sürüyormuş. Böyle bir söylem var, bilmiyorum ne kadar doğru.
Ama basınç farkı sebebiyle lezzet algımızı daha güçlü e, tutabilmek için bazen hava yolları daha fazla tuz, şeker ya da baharat ekleyebiliyorlar. Bu da
Bence melatoninin faydası oldu. Hala uyuyabilirim aslında, böyle uykum var yani. Gerçi altıda, altıdan itibaren kahvaltı var. Gidebilirim de. Ama galiba biraz daha uyuyacağım. Öyle bir şey mooddayım şu anda. Daha önce de söylediğim gibi bedenimizde evet her organ bir mucize ama beni kendine hayran bırakan organsa beyin. Özellikle bu e, uyku uyanıklık hali hakikaten çok ilgi çekici. Gelin onun biyolojisi üzerine biraz konuşalım. Şimdi bizim nasıl uykumuz geliyor? Mesela hiç düşündünüz mü? Ve bu sadece insanlara özgü bir şey mi? Hayır, aslında hem bitkilerde hem diğer canlı türlerinde uyku ve uyanıklık hali var. Hani bitkileri uyuyor diye düşünmeyin ama biliyorsunuz mesela ilkokulda da öğretilir ya, hani oksijen ve karbondioksit üretimi gece gündüz bile birbirinden farklıdır. Yani aslında aslında bitkiler bile bu gündüz ve gecenin farkında oluyor. Burada en önemli mekanizmalardan bir tanesi melatonin hormonu. Melatonin hormonu karanlığın hormonu, e, Drakula hormonu veya uyku hormonu olarak da tanımlanıyor. Aslında melatonini sadece hani uyku hormonu olarak ifade etmek kendisine biraz haksızlık etmek gibi. Neden? Çünkü melatonin birçok etkisi var. Ee, örneğin bağışıklık sisteminizin daha iyi çalışmasını sağlıyor. Cinsel fonksiyonların daha iyi olmasını sağlıyor. Antioksidan özellikleri var. Antioksidan özellik ne demek? Serbest oksijen radikalleri biliyorsunuz vücudumuzda birçok nedenden dolayı salınabiliyor. Ve bu serbest oksijen radikali dediğimiz ürünler gidiyor hücrenin D N A'sını bozuyor. Bu da E, iltihabi hastalıklardan tutun da kalp hastalıklarına, kansere kadar birçok hastalığa neden olabiliyor. Dolayısıyla melatoninin aslında kanserden koruyucu etkisi bile olabilir diye konuşuluyor. Ha, bu biraz hala tartışmalı bir konu, onu söyleyebilirim. Ama yapılan bazı çalışmalar, örneğin E, nöbet usulüyle çalışan kişilerde kanser riskinin biraz daha yüksek olabileceğini gösteriyor. Özellikle meme kanseri ve ardından da prostat kanseriyle ilişkili olabilir gibi görünüyor melatoninin daha az salınıyor olması. Ha, bunu daha sonra gelen çalışmalar çok böyle netleştirmedi ama bu konu üzerinde hala çalışmaların devam ettiğini söylemek lazım. Ha, özellikle kanserle ilişkisi açısından baktığınız zaman melatonin hormonunun özellikle kemoterapi alan ve radyoterapi alan kişilerde de koruyucu olabileceği, diğer sağlıklı hücreleri koruyucu olabileceği de ifade ediliyor. Peki melatonin hormonu nasıl salınıyor? Aslında triptofan dediğimiz bir amino asit öncü maddesinden, biraz da böyle uzun işte hani serotoninden melatonine kadar giden uzun bir yol var orada. Ama e, şunu söyleyelim, akşama doğru gün kararmaya başladığı zaman yavaş yavaş melatonin salınmaya başlıyor. Burada hadise gözlerimizle beyin arasındaki ilişkiden kaynaklanıyor biraz. Ne zaman ki o gün ışığını kaybetmeye başlıyoruz, bu gün ışığı artık gözümüze düşmemeye başlıyor. Beyne giden sinyaller de azalıyor ve bunun sonucunda da melatonin salınmaya başlıyor beynimizden. Sonra yani biraz tabii terimler orada işte suprakiyazmatik nükleusa gidip bağlanır falan gibi şeylerle daha da komplike hale getirebilirim ama hiç onlardan bahsetmeyeceğim. Beynin uyku merkezine diyelim ki gidiyor, orada kendi reseptörlerine, algıçlarına bağlanıyor ve yavaş yavaş sizin vücudunuzda bir yorgunluk hissi oluşmaya başlıyor. Beden ısınız düşmeye başlıyor, tansiyonunuz düşmeye başlıyor ve kalp ritmi de biraz zayıflamaya başlıyor. Yani e, hızı düşmeye başlıyor ve böylece siz de uykuya doğru yol alıyorsunuz. Şimdi bu noktada tabii melatonini tek başına uykudan sorumlu tutmak çok mümkün değil. Yani uyku biraz daha kompleks bir hadise. Yani ben işte birine melatonin vereyim, hemen uyutayım. O her zaman mümkün olmuyor. Neden? Çünkü beynin o işte hipotalamus, talamus, beyin sapı, e, efendim amigdala gibi birçok bölgesi bu uyku kompleksinin içinde açıkçası farklı görevler üstlenmiş durumda. Ama hatırlayacaksınız geçen ay Apple'ın e, bu işte iPhone on dört e, lansmanı için bir grupla beraber Amerika'ya gittik. Sadece iki gün, belki de iki buçuk gün kaldık en fazla. Ama on üç saatlik bir yola gittik, bir uçuştu bu ve e, yaklaşık da işte orayla arası San Francisco'ya gittik. San Francisco ile aramızda böyle on saat falan fark var. Hani ciddi bir jet lag'le de karşı karşıya kaldık. Melatoninin en fazla kullanıldığı yerlerden bir tanesi jet lag'in önüne geçmeye çalışmak. Yani uzun uçuşlardan sonra uyku probleminin, uyku düzeninin bozulmasıyla ortaya çıkan uyku probleminin e, telafi edilmesinde kullanılıyor. Mesela ben bu uçuşta, bu arada bu seyahatte diyeyim, sevgili Hakkı'yla ve Mesut'la tanıştım ve gerçekten çok mutlu oldum. Ee, Hakikaten ikisini de hayatıma katabildiysem eğer çok mutlu olacağım. Çok değerli iki insan. İki teknoloji editörü ama iki teknoloji devi demek de bence hiç yanlış olmaz. Çünkü biliyorum hepiniz zaten onu, o, o iki kişiyi zaten e, canla başla takip ediyorsunuz. Kişilikleri de muhteşem. Çok açık söyleyeyim yani muhteşem iki insan. Şimdi ben dedim ki ya ben melatonin alacağım. Arzu ediyorsanız hani size de vereyim. Çünkü ben daha işte hava kararmıştı. İstanbul Havalimanı'na doğru giderken dedim ki ya ben işte bu jet lag'i atlatabilmek için, daha doğrusu çok müzdarip olmayayım diye melatonin alayım dedim. Ve o gün de işte hani e, bu seyahat planlaması için de açıkçası melatonini de yanıma almıştım. Günaydın, sabah altı Amerika uçuşum var. Fakat tabii oraya gittiğim zaman çok jet lag yaşamak istemiyorum. Yanıma melatonin aldım. Bakalım melatonin ne kadar etki edecek ve ne kadar kurtaracak beni, özellikle jet lag'ten. Ee, şimdi yavaş yavaş terminale doğru geçelim. Hakkı ve Mesut'la tanıştıktan sonra dedim ki böyle böyle hani arzu ediyorsanız yanımda melatonin var, ben de ben size vereyim dedim. Ee, ikisi de aldı. Şimdi <laughs> valla ne yalan söyleyeyim, Hakkı uçağa bindi. Hani o kadar uykusuz muydu yoksa melatoninin etkisi mi bilmiyorum ama Hakkı kafayı koydu ve kardeşim neredeyse San Francisco'ya kadar hiç kalkmamacasına uyudu.
Şimdi tabii bilgisayarlarda Shift Alt Delete yaparak <laughs> her şeyi sıfırlayabiliyoruz ama biz doktorların da bazı numaraları var. Bugün ilk defa Hakkı
Sıfırlandı.
sıfırlandı.
<laughs>
<laughs> İç saatini esasında sıfırladı.
Ya valla efsane bir şeydi.
Melatoninle nasıl gitti seyahat?
Yolculuğun yedi saatini hatırlamıyorum <laughs> ve jet lag an itibariyle bitmiştir yani.
Bir şey söyleyeyim, sen kafayı koydun ve uyudun gerçekten ha.
Ben hatırlamıyorum diyorum abi. Ya uçak nasıl kalktı hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Ee, ben de mesela melatonini aldım. Ben altı miligram almıştım. Genellikle Türkiye'deki tabletler üç miligramlık. Dolayısıyla e, ben iki tane aldığım zaman altı miligram aldım. Şöyle söyleyeyim, melatonin özellikle jet lag için kullanıyorsanız e, sıfır virgül beş ile on miligram arasındaki bir dozda alınabiliyor. Eğer siz hani ilk defa melatonin kullanacaksanız o zaman üç miligramı tercih etmenizde fayda var. Bir de tabii kullandığınız başka ilaçlar varsa bu ilaçlarla da etkileşime girebileceğini bilmeniz gerekir. Dolayısıyla hangi ilacı kullanıyorsunuz, melatonin alacak mısınız? Bunu belki doktorunuzla konuşmakta da fayda olabilir açıkçası. Ama şunu söyleyeyim, ben mesela daha önce denemiştim. üç miligram melatonin bende çok etki etmemişti. Dolayısıyla iki tablet aldım ben mesela, altı miligram aldım. Ee, uçakta aldıktan sonra da yani herhalde hızlı bir şekilde de doğrusunu isterseniz uykuya dalabildim. Ama tabii ki doktorun kaderi, benim de her uzun uçuşta oluyor. Pek çok doktorun oluyordur aslında. Çünkü uzun uçuşların en büyük problemlerinden bir tanesi bu. İşte herhalde bir e, şöyle bir uyandım.
Kalktım, arkasından tekrar uykuya daldım falan derken anons oldu. İşte e, uçağımızda bir doktor varsa lütfen görevliye kendisini tanıtır mı diye. E, iki kişi hastalandı e, uçakta. Dolayısıyla ben de aslında melatoninle kendimi çok iyi hazırlamıştım <laughs> ve iyi de uyuyacaktım gibi görünüyor ama e, güzel, deliksiz bir uyku kısmet olmadı açıkçası. Herhalde doktor olmanın e, kaderi bu. Neyse ama vallahi Hakkı gayet güzel uyudu. Mesut da arada baktım böyle uyuyor falan, arada film seyretti. E, ama tabii döndüğüm zaman hani neler hissettiklerini sordum. Mesela e, Hakkı bunu itiraf etti. Mesut'a da sordum. Hani Mesut sen nasıl buldun melatonin tecrübeni diye.
İşim gereği oldukça fazla uçuş gerçekleştiriyorum ve birçoğu da Amerika Birleşik Devletleri'ne oluyor. Özellikle Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne gelirken seyahatin nereye olduğu çok fark etmiyor uçuş uzunluğu da. Jet lag'i atlatamıyorum. Yani melatonin daha öncesinde aslında deneyimlemiştim fakat şu ana kadar kullandığım gibi bir etki olmamıştı. Uçakta uyuyamıyordum. Hocam sizden aldıktan sonra melatonini müthiş bir uyku geçirdim uçakta ve buraya indiğimde aslında dinlenmiş olarak indim. Akşama kadar dinç bir şekilde işimizi yaptık, gezeceğimiz yerleri gezdik ve akşam da yine rahat bir şekilde uyuyabildim. Jet lag'i iki günde atlatmış olduk. Ben normalde bir hafta atlatamadığım şeyler jet lag var yani Vegas'a gittiğimde özellikle bir hafta on gün süresince sürekli uykusuz gezmiştim. İnanılmaz işkence bir şeydi.
Bu arada tabii bizim ekibimiz sadece işte Hakkı ve Mesut değildi. Ee, sevgili e, Buse Terim mesela oradaydı. E, Buse Terim zaten daha öncesinde Amerika'da yaşadığı için ve sık gidip geldiği için melatonin kullanıyormuş. Mesela ona ben tecrübesini sordum. E, sen nasıl kullanıyorsun? Bu jet lag problemini yaşar, yaşıyor musun, yaşamıyor musun diye. E, onun cevabı da bu şekilde oldu.
Çünkü ben daha önce de zaten işte dört yıl Amerika'da yaşadım ve çok sık git gel yaptığım için çok fazla melatonin kullanıyorum bu uyku düzenini regüle edebilmek için. Şimdi İstanbul'a döndüğümde de bir iki gün kullanacağım. Ben hep şunu biliyorum, hocam siz daha iyi bilirsiniz ama e, jet lag'i atlatmak gittiğin gün kadar günde olurmuş. Yani mesela bir hafta geldiyseniz o jet lag'i İstanbul'da toparlamak yine yedi gün sürüyormuş. Böyle bir söylem var, bilmiyorum ne kadar doğru. Burada iki gün kaldığımız için hani döndüğümde de melatonini iki gün e, almayı düşünüyorum. Akşam yatmadan böyle yarım saat bir saat önce alıp e, en azından hani gece uyanmamak ve daha böyle e, deliksiz uyuyabilmek adına yine bir iki gün melatonini almayı planlıyorum.
Aslında o akşam beraber e, yemek yedikten sonra şöyle masada oturuyoruz, muhabbet ediyoruz falan. İşte bu melatonin konusu açıldı gene. Ben de yanımdaydı zaten, çantamın içindeydi. Arzu edenlere vereyim dedim. Şimdi masada böyle herkese tek tek melatonini dağıttım. Hani bir yandan da diyorum ki ya dışarıdan bakanlar ne diyordur? Yani bu adam çantasından bir hap çıkarıyor, herkese veriyor. Ondan sonra da herkes odasına çekiliyor, uyuyor falan. Hani bir, bir endişe de duymadım değil açıkçası. Ama ben nasıl tecrübe ettim derseniz uçakta hakikaten eğer şansım olsaydı iyi uyuyabilecektim diye düşünüyorum. Ee, ama onun ötesinde mesela Şöyle melatonini aldım, işte dokuz falan da herhalde e, ya da ona geliyordu galiba, yattım. Hani hızlı bir şekilde de doğrusunu isterseniz bir, bir yarım saat sonra falan belki uykuya dalmışımdır hani aldıktan sonra. E, ondan sonra çok mutlu bir şekilde de e, uykumu almış bir şekilde uyandım.
Böyle uykumu tam almış gibi uyandım. Şöyle sabah beş falan zannediyorum. <laughs> Hayır. bir elli şu anda. Biraz daha uyumam lazım. Şu ışık, ışığı kapatıyorum. Bakın biraz daha uyumayı deneyeceğim.
<laughs> Uyandım da <laughs> saat bir elli idi, iki idi. Dolayısıyla hani jet lag'in esasında dibini yaşıyordum. Ama dedim ki ya biraz daha bir deneyeyim bakayım. Ee, acaba uyuyabilir miyim diye ışığı kapadım, tekrar yattım.
Ee, saat ikide uyandıktan sonra tekrar böyle inat ettim. Uyumayı denedim. Saat beş buçuk. <laughs> Evet. Sanki biyolojik saatimi ayarladım gibi gerçekten. Bence melatoninin faydası oldu. Hala uyuyabilirim aslında. Böyle uykum var yani. Gerçi altıda, altıdan itibaren kahvaltı var. Gidebilirim de. Ama galiba biraz daha uyuyacağım. Öyle bir şey mooddayım şu anda.
Ve gördüğünüz gibi beş buçuk altıya kadar da ondan sonra rahatlıkla uyudum. Ve arkasından da kahvaltıya gittim. O günü de hakikaten rahat geçirdim. Tabii ki ne kadar olsa hani öğleden sonra Türkiye'nin gece saatleri geldiği zaman bir uyku bastırması oluyordu. Ama gene de uykuya yenik düşmedik en azından hiçbirimiz. Ben düşmedim. O yüzden bana göre melatonin hakikaten fayda gördü. Dolayısıyla burada şimdi dozdan konuştuk. Melatoninde e, şunu söylemek lazım. Hani sadece tabii ki melatonin almak hani sizin jet lag'inizi ortadan kaldırmayacaktır. Mesela benim yaptığım tedbirlerden bir tanesi şuydu. Daha İstanbul Havalimanı'na geldiğim andan itibaren hemen saatimi direkt olarak San Francisco saatine çevirdim. Yani bir kere görsel olarak zaten kendimi o saate ayarlamaya çalıştım. Yani beynimi, evet artık yani şu anda belki burada sabah on gibi ama aslında sen bundan sonra gece on biri yaşayacaksın diye düşünmeye başladım. Ee, bir kere önemli özelliklerden, önemli tedbirlerden bir tanesi bu jet lag'den kurtulmak için. Bir de e, sevgili Dilara Koçak'ı orada yakalamışken ona sordum. Başka jet lag'i önlemek için mesela ne yiyelim, ne içelim uçaklarda? Bir de ona soralım dedim. Sen anlat bize nasıl önlemler alınabilir?
Uzun uçuşlarda, aslında tüm uçuşlarda vücudumuzu en çok basınç farkı sebebiyle oluşan elektrolit dengesizliği, sıvı kaybı, uyku düzensizlikleri ve uçakta alışık olduğumuzun dışındaki yeme şekli etkileyebiliyor.
E, bol su almakta, bol su içmekte yarar var ama su diye altını çiziyorum. Kahve gibi, alkol gibi vücudu tam tersi susuz bırakan içeceklerden uzak durmak gerekiyor. E, bir de aşırı şeker ve tuz alımından kaçınmak lazım uzun uçaklarda. Ama basınç farkı sebebiyle lezzet algımızı daha güçlü e, tutabilmek için bazen hava yolları daha fazla tuz, şeker ya da baharat ekleyebiliyorlar. Bu da vücudumuzun yine su ihtiyacını arttıran e, bir durum oluyor aslında. E, buna bağlı çünkü sindirim problemleri de yaşanabiliyor. E, yine su kaybına bağlı baş ağrısı olabiliyor. Mümkün olduğunca e, bulabildiğiniz taze meyve belki yanınıza almak olabilir, kuru meyve olabilir, taze meyve olabilir ama mutlaka suyu tamamlamak gerekir. Hatta iki, iki buçuk litreyi e, tamamlamayı göze alın e, altı sekiz saatlik uçuşlarda, daha da uzun on saatin üzerindeki uçuşlardaysa e, üç litreye zorlayın kendinizi.
Melatonin kullanımı konusunda en sık tartışılan noktalardan bir tanesi de acaba ben melatonin aldığım zaman benim beynim veya diğer e, melatonin üretilen başka organlarda var. Buradaki organlar melatonin üretimini durdurur mu? Çünkü bu pek çok hormon için söz konusu açıkçası. Örneğin spor yapanlar eğer daha iyi işte kas yapabilmek için, görünmek için mesela testosteron gibi steroid kullandıkları zaman mesela örneğin erkeklerde e, vücut diyor ki ya nasıl olsa dışarıdan testosteron geliyor, ben niye yorulayım ki diyor. Mesela testislerden e, testosteron üretimini yavaşlatmaya başlıyor ve testislerde atrofi olmaya başlıyor. Dolayısıyla özellikle hani bunun altını çizmek isterim veya kortizon üretimi durmaya başlıyor. Dolayısıyla bu noktada ciddi problem yaşayabilirsiniz, aman buna dikkat. Melatoninde ise böyle bir problem varmış gibi görünmüyor açıkçası. Özellikle çalışmalara baktığınız zaman erken dönemde kısa dönem ya da melatonin kullanılmasının herhangi bir problem oluşturmadığını gösteriyor çalışmalar. Dolayısıyla hele hele işte hani sadece jet lag'ten korunmak için kullanmanızda hiçbir sakınca yok. Ama kronik kullanımda belki bunu doktorunuzla görüşmenizde fayda olabilir. E, takip edilmekte fayda var. Çünkü şunu unutmayın, melatonin hormonu aslında bir uyku ilacı değil. Etki mekanizmaları birbirinden çok farklı ve biraz önce söylediğim gibi melatonin e, uykunun tek önemli bir hormonu ama tek hormonu değil, tek maddesi değil. Orada gamma e, aminobütirik asit, adenozin gibi birçok biyokimyasal madde de işin içine giriyor. Mesela kahve işte adenozin üzerinden uykuyu kaçırıyor falan fişman. Dolayısıyla hani bu noktada e, biraz daha dikkatli olmak lazım ve her şeyi melatonine yüklemek doğru değil. Onun da altını çizmek gerekiyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu dakikaya kadar benimle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Ne diyoruz? Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.